Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün cevizli anne kurabiyesi yapıyoruz. Bunun için bir tane yumurtanın beyazına yarım su bardağı şeker ekledim. Yumurta beyazı ve şekeri çırpıyorum. Daha sonra şöyle yarım su bardağı yoğurt ekliyoruz. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak 2,5-3 su bardağı un ve bir pakette kabartma tozunu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ve kontrollü şekilde ekleyin. Hamurumu yoğurdum. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Elinize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyorsunuz. Daha sonra bezeleri alıp elinizde yuvarlayıp tepsinin içerisine dizebilirsiniz. Bakın bu şekilde tamamını hazırlıyorum. Tamamını hazırladıktan sonra bir tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırmıştık. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum ve hepsinin ortasına şöyle birer tane yarım cevizi yerleştiriyorum. Hafif üzerinden elimle bastırdım ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişiriyorum. Kurabiyelerin fırından piştikten sonra biraz ılımasını bekledim. Size şöyle kıvamını da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.